Evet, tıraşımıza devam ediyoruz. Ee, diğer videoyu kapatırken farkına vardım. Şu taraftaki çizgi e, biraz sanki belli gibi geliyor bana. O yüzden oraya da yine demin yaptığım gibi iki numaranın buçuğuyla, iki buçukla şu şekilde. Bakın düz kesimde buçuktur. Biraz böyle kalırsanız iki buçuktan biraz daha fazladır. Bakacaksınız kesim durumuna göre. Çok alıyorsa kaldırırsınız ucunu. Böyle böyle üstten üstten bakın. Harekete bakın bakın. Gördünüz mü? Minik minik tüyleri ben görüyorum kesilirken. Evet. Bilmiyorum, ışıktan minik minik tüyleri bak gözüküyor. Böylelikle biraz daha düzeltmiş olduk. Şimdi oh, saçımın arkası terledi. Makine terden zarar görür mü bilmiyorum. Biraz terimi kurutayım. Normalde daha hızlı gidelim tabii. Hem anlatıyoruz hem kesiyoruz. O yüzden daha çok terlemiş olduk. Evet. Şimdi kulak üstünden itibaren arkaya doğru şu saçımızın arkasının kenarlarını isterseniz bakın şimdi üç ile alacağız. Yani bir numarayla üç numara, üç milimetre sıfıra aldım. Bakın isterseniz bakın yine böyle tutuyorum makineyi, bakın. Böyle alırsanız saç uzunsa keser, yoksa kesmez zaten. Çok kesmedi. Şimdi ne yapıyorum bakın. Tabi aynaya bakmam gerekiyor. Gösterdiğim için falso verebilirim. Yine böyle. Bakın ne yaptım? Şuradaki çizgiyi şöyle almış oldum. Yine orayı alırken, bakın şöyle alırken saçın ortasına doğru olan makine köşesini şu anda neresi oluyor? Burası oluyor. Bir dakika. Burası oluyor. Orayı biraz havaya kaldırıyoruz ki o tarafı fazla almasın. Çünkü amacımız ne? En azdan yukarı doğru. Yani burada en az saç olacak. Burada daha fazla olacak. Azdan yukarı doğru gideceğiz ya. O yüzden en dipte az, bu tarafta daha fazla saç olsun diye saçımızın ortasına gelen tarafı makinenin orayı kaldırarak e, kesmeye çalışacağız. Ondan sonra şimdi bakın arkaya döneceğim. Hiç aynaya bakmadan nasıl kestiğimi oradan göreceksiniz. Görünüyor mu? Görünüyor. Bakın.
Tutuş bu. Evet. Ne gördüğünüzü bilmiyorum. Ee, video çekerken traş olmak zormuş. Onu da e, bili-, e, anladım. Arkayı şimdi ne yaptığımızı en alt tarafı üç numarayla almaya çalıştık. Şimdi üç numarayı kesiyoruz. Çıkarıyoruz. altı numarayla onun bir üstünü alacağız. Ha, yukarıdan başlayabilirdik tabii, o da var. <laughs> Altı gösterdik. En tepeyi bir alalım yine. Şuraları dörtle aldık ya. Yine dörtlü ama saçın arka tarafını dörtle almak biraz uzun oluyor. Yine de size bir dörtle gösterelim. Bakalım ne olacak. Yaptığım hareketlere dikkat. Bunlar tamamen el alışkanlığı. Evet. Çok kesmedi. Demek ki oraları dörtle değil. Şöyle üç, üç buçukla falan almamız gerekiyor. üç numarayı takıyoruz. Buçuk yapıyoruz. Evet. Bakın değişik yerlere değişik tutuş şekilleriyle giriyorum. Bakın şuraları yine arkaya doğru üç buçukla aldık ya, aynı seviyeye gelsin diye. Yine bu tarafı da.
Evet. Bakın hala arkaya bakmadım. Çünkü ne yaptım biliyorum. Biraz şu kılları atalım aşağıya. Evet. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Buraları üç ile almıştık. altı ile bir üst hattı alacağız. Arkayı ne yapmıştık? Hemen yakın tarafı üç ile. Şimdi bir üst hattı şöyle. Üst hattı bir üstünü, yani demin üç ile kestiğimiz hattın bir üstünü altı milimetre yani iki numarayla düzeltmeye çalışıyoruz. Evet, makinamızın sesi değişti. Terden dolayı tabii ki. Bakın düzeltiyorum çizgiler kalmasın diye. Evet, bu tarafta bir şey kalmadı. Şimdi bu tarafa geçelim. Bakın tutuş, burada da tutuş bu şekilde bak. Bak, yoksa burayı kesemez. Ha, böyle de tutabilirsiniz. Yani şöyle de olur. Nasıl rahat ediyorsunuz. Ama böyle burayı böyle kesemezsiniz. Bu arada telefonu kapatmayı unutmuşuz. Uçak moduna almayı, mesajlar gelip duruyor. Özür diliyorum. Evet, altı ile devam. Demin şöyle almıştık. Şimdi buradan makineyi tutuşuma dikkat. Nerede fırça? Evet, iyice terlediğim için makinesi, makinemizi bozmayız umarım. Evet.